Lambayı yaktım. Dedim içime doğdu ya. Kesin dedim doğum başlamıştır ya. Şöyle geldim. Eğildim. Merhabalar arkadaşlar. Tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayım. Dostlarım, birkaç gündür video atamıyorum. Bunun sebebi şu. Mahallede komple internet gitti. Türk Telekom aradığımda bölgenizde bir arıza var dediler. Onu yapmaya çalışıyoruz dediler. sekiz Temmuz'a kadar internet yokmuş. Derken mahallede çalışan bir abiyi gördüm Türk Telekom'dan. Abi fiber gelecekti ya, ne oldu o iş dedim, böyle bir ay sonra gelecekti falan dediler dedim. Şu anda onu yapıyoruz dedi. Galiba fiber internetimiz geliyor arkadaşlar. Tabii ben bunu duyar da durur muyum? Hemen kurdum sistemi buraya. Canlı yayın için her şey hazır dostlar. Ekipmanlarımız, her şeyimiz hazır. Neyse, şimdi gelelim konumuza. Birazdan sizlere balığın, yavru balığın doğuşunu, hamile balığın doğurmasını falan hepsini göstereceğim. Çok güzel görüntüler var elimde. Dostlar hatırlıyorsanız en son hamile balıkları yavruluklara almıştık. Sonrasında benim içime sinmedi. Tamam, videoda da söyledim ya yavruluk önermiyorum diye. Rafyayı bastım akvaryuma. Sonrasında balıkları dışarı çıkardım. Rafyanın üzerinde bir tane yavru gördüm. Derken iki tane yavru gördüm ve gözümün önünde bir tanesini yediler. O an doğurmaya başlayan dişiyi ayırt edip yavruluğa tekrar aldım. O dişi yavrulukta doğurdu. Sonrasında birazdan görüntülerini göreceğiniz dişi de ikinci hamile olan dişimiz. Onu da hemen yavruluğa aldım ve içime doğdu resmen. Geldim buraya. Dedim ki doğum başlamıştır ya. Doğum dedim kesin başlamıştır. Lambayı yaktım ve şimdi görüntülerden göreceksiniz. Şimdi o görüntüleri size bir göstereyim. Sonra gelip yavrularımıza bir bakalım ve size birkaç bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar şu an sabahın köründeyiz. Kuşların cıvıltısından anlamışsınızdır. Buraya geldim az önce. Dedim ki bu lamba kapalıydı, şu şöyle karanlıktaydı. Lambayı yaktım. Dedim içime doğdu ya. Kesin dedim doğum başlamıştır ya. Bu defa kesin dedim. Şöyle geldim, eğildim ve buradaki bir yavruyu gördüm. Şu an doğum başlamış. Hatta şu an canlı canlı bir tane de balığın doğumunu göreceğiz. Telefonun da şarjı o kadar az ki. Evet, şu an bir tane. Ya inanılmaz denk geldi şu an. Bir tane daha doğdu. Evet, canlı canlı doğuma şahit oluyoruz arkadaşlar. Bakalım başka gelecek mi? Telefonun şarjı az. Az olmasa buraya sabitlerim. Hatta ben burayı bir sabitlemeye çalışayım. Oy maşallah sana. Bir tane orada, bir tane şu tarafa bir yere geldi. İki, üç yavru oldu şimdi. Ben şu telefonu bir sabitleyeyim, hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar sabitleyecektim ancak ışıkta birazcık rahatsız olduğunu gördüm dişinin. Malum yavruluk biliyorsunuz stresli. Bu durumu anlatmışımdır illaki. Birkaç tane daha yavru geldi. Hatta şurada bir tane yaprağın üzerinde, nerede? Şurada da bir yavru var. Görüyor musunuz? Burada da bir yavru var.
O yüzden anne rahatsız olmasın. Tek biz bu doğum anını çok görmesek de olur, zaten biliyoruz. Hatta az önce de gösterdim yavrunun doğuşunu. Anne rahatsız olmasın, sağlıklı yavrularımız doğsun inşallah. Finalde sizlere göstereceğim arkadaşlar. Doğum başladı işte. Hadi bakalım. Vallahi güzel denk geldi ha. Evet dostlar, gördüğünüz gibi videoda da söylemiştim diye hatırlıyorum. Balıkları çok fazla rahatsız etmek istemedim. Normalde kamerayı buraya sabitleyip komple çekecektim. Sonrasında bu balıkları yeni beslemeye başladım. Huyunu suyunu bilmiyorum. Rahatsız edip gergin bir hale sokmak istemedim. Şimdi dostlar, yavrularımıza bir bakalım. Sonra sizlere bir şey söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi kıpır kıpırlar maşallah. Gayet de güzel bir yavru sayısı elde ettik. Şükürler olsun. Doğumlarımız başladı. Çok da güzel ilerliyor. Sonrasında dişiler doğum yaptıktan sonra dostlar direkt erkeklerin yanına almadım. Ayrı bir yerde, ayrı bir e, akvaryumda dişileri dinlendirdim. Ardından erkeklerin yanına aldım. Direkt erkeklerin yanına atarsanız büyük sıkıntı. Dişilerinizi çok uyararsınız. Kamburlaşma olur. Bayağı bir sıkıntı olur. Ayrı bir yerde dişilerin dinlenmesi şart dostlar doğumdan sonra. Görüyorsunuz çok güzel bir kurdansına denk geldik. Maşallah. Ya çok güzeller. Neyse. Şimdi arkadaşlar bir abimiz var. Bu abimiz aranızdan üç kişiye tişört hediye edecek. Şimdi bir tişört hediyesi için bir çekiliş başlatacağım bu videoyla beraber. Ve bu abimiz size tişört hediye ederken aynı zamanda bir YouTube kanalı var. Ama öyle bir YouTube kanalı falan değil dostlar. Böyle bir video, böyle bir akvaryum, böyle bir konsept yok. Kanalına gidip baktığınızda aşık olacaksınız. Hani hep yabancılardan izliyoruz ya böyle of efsane bitkili lepistes akvaryumları, böyle çok profesyonel şeyler var ya. Kendisi hiç profesyonel olduğunu iddia etmese de benim gördüğüm kadarıyla gerçekten efsane bitkili akvaryumlara sahip. Arkadaşlar bu abimizin çok güzel bir YouTube kanalı var. Şu an ekrana verdim. Bitkili akvaryumlarına bir bakar mısınız maşallah. Gerçekten çok kaliteli. Videoları da kaliteli, akvaryumları da kaliteli. Kendisi de çok kaliteli bir abimiz. Aranızdan üç kişiye tişört hediye edecek. Ve üç kişiyi seçmek için tabii ki adil olması için bir kura düzenliyoruz. Arkadaşlar birincisi bu abimizin kanalına abone olmak. İkincisi benim açmış olduğum, şu an ekranda kıyıda köşede mutlaka görüntüsü vardır. Ve yorum kısmına da ben bu iki kanalın da linkini bırakacağım. Haberiniz olsun. Bulamayanlar varsa yorumlara yazıp sabitleyeceğim. İki kanala da oradan da ulaşabilirsiniz. Bu iki kanala abone olmak ve bu videonun altına katıldım, abone oldum ya da abone oldum, katıldım fark etmez. Ben bu iki anahtar kelime bana lazım. Katıldım, abone oldum mutlaka yan yana olsun. Sıralaması önemli değil. Bunu yapmanız yeterli. Aranızdan üç kişiye çok güzel özel tişört gidecek. Haberiniz olsun dostlar. Böyle de sevinirim. Şimdi dostlar çok güzel şeyler oldu. Çok kötü şeyler de oldu. Onları size anlatacağım. Ama kısa bir spoiler vereyim. Hani şu sürekli çiftleşmesini beklediğimiz kuşlarımız vardı ya. Şov jumbo kuşlarımız vardı ya. Onlar işi pişirdi arkadaşlar. Hatta şu an yavrusu çıkmak üzere yumurtadan.
Öyle bir güzel haberim var. Alman kurdumuz doğurdu doğuracak. Sabah akşam doğurmak üzere. Şu an bir yandan onunla uğraşıyoruz. Ee, yavrular gelmek üzere. Son günleri, son saatleri dahi olabilir. Hatta siz bu videoyu izlerken doğuruyor da olabilir. Her an her şey olabilir. Tarçın da hamile biliyorsunuz ama Tarçın'ın doğurmasına şu an biraz daha var. Böyle şimdi üretimhanede birkaç şey oldu. Buralarda bir şeyler oldu. Sizlere anlatacağım. Yeni özel tür lepistesler geldi arkadaşlar. Onun videosunu çekeceğim. Çok güzel bir tür geldi. Daha ufak yavruyken geldi. Ee, çok sağlıklı ve çok güzel bir şekilde gelmiş. Sizlere onun videosunu da çekeceğim. Hediyeler geldi. Onları göstereceğim. Ama e, bu videoyu bir atayım. Ondan sonra devamı gelecek arkadaşlar. İnternet paketim olmadığı için çark ne kadar bana izin verirse internetimiz gelene kadar o şekilde video atmaya devam edeceğim. Çok bıdı bıdı yaptım. Çekilişe katılmayı unutmayın dostlarım. Şöyle de akvaryumun genel bir haline bakalım. Şöyle bir şey oldu. Ben bu akvaryumu Artemia vereceğim diye e, tam yıkamamışım. Artemia ile beraber birazcık tuz basmışım. Bitkilerde tabii Jortinken Strike. Birazcık öyle gitmişler. Ha bir de şey söyleyeceğim. Çok konuştum ya. Buraya ben aslında aklımda ne vardı biliyor musunuz? Hatta videosunu da çektim ve sonradan sildim. Bu akvaryumu, tamam mı, aşağı indirecektim. Ardından buraya beş bölmeli akvaryumu getirecektim. Şu eski günlerdeki gibi yere beş bölmeli akvaryumumuzu koyacaktım. Ve bu e, Dragon Big Ear'ları beş bölmeli de üretecek. Böyle bölme bölme ayırıp yavrular bir yerde, erkek dişi bir yerde, doğumhanesi bir yerde öyle yapacaktım. Ancak o beş bölmeli akvaryum o kadar büyük ki nereye kadar geldi biliyor musunuz? Bakın ta buraya kadar geldi. Buraya kadar gelince de ben bu sandalyeyle oturup bilgisayarda bir şey yapamadım. O yüzden vazgeçtim. Ekstradan da setimizin dört akvaryumu tamamdı ve üstü boştu ya. Oraya da yeni akvaryumları getirdim. Sularını doldurdum. Görüyorsunuz maviler burada yok. Onları aşağı indirdim. Bir sürü bir şey. Onun videosu gelecek. Ona güzel bir video hazırlıyorum dostlarım. Ben gidiyorum. Çekilişe katılmayı unutmayın. Aranızdan üç kişiye çok güzel tişört göndereceğim. Çekilişin şartlarını zaten biliyorsunuz. Ee, YouTube'da yorumlarda şu an yorum kısmına sabitlediğim bu iki kanala abone olup bu videonun altına da katıldım, abone oldum ya da abone oldum, katıldım yazmanız yeterli dostlar. O halde dostlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.